Merakla beklenen an geldi. Bu videoda iPhone on yedi serisinin en güçlü modeli olan iPhone on yedi Pro ve on yedi Pro Max modellerinin özelliklerini sizlere anlatacağım. Tabii Türkiye fiyatı ve satış tarihi de belli oldu. Onunla başlayayım çünkü hepimiz acaba alabilecek miyiz diye düşünüyoruz. Başlangıç fiyatı yüz yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. on iki Eylül'de ön sipariş açılıyor. on dokuz Eylül'de de satış başlıyor. üç renk seçeneği var. Gece mavisi gibi lacivert, turuncu ve gümüş rengi. Ben turuncusuna bayıldım. Beni linçlemeyeceksiniz. Turuncuyu sevdim. Tasarım tarafında özellikle arkadaki kamera şekli değişti. Sıcak dövme alüminyum kasa ile beraber yekpare bir tasarım söz konusu ve içerisinde Vapor Chamber tabanlı bir soğutma sistemi var. Gerçekten yekpare kasa ve Vapor Chamber birleştiğinde kasaya bu sıcaklığı vererek çok daha hızlı soğuyan bir işlemci. İşlemci tarafına bakacak olduğumuzda hazır performans demişken A on dokuz Pro işlemcisi altı fiziksel çekirdekle beraber geliyor. Grafik birimi tarafında da altı çekirdekli Apple G P U'su kullanılmış. on iki gigabayt RAM ile beraber geliyor Pro modeller. Depolama seçenekleri tarafında da Apple elini bonkör tutmuş. Minimum iki yüz elli altı gigabayttan başlıyor. beş yüz on iki gigabayt, bir terabayt ve iki terabaytlık ürünler var Pro tarafında. Tabii iki terabaytlık almak istiyorsanız da fiyatı yüz altmış sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye çıkıyor. Ve gelelim ekrana. iPhone on yedi Pro altı nokta üç inç ekran boyutuna sahip ve Pro Max olan model ise altı nokta dokuz inçlik ProMotion ekranla beraber geliyor. Yine O L E D ekran ve yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. iPhone on yedi Pro'ların arka camı dört kat daha fazla dayanıklı ve ön camdaki Ceramic Shield iki ise çizilmelere karşı üç kat daha dayanıklı. Ve gelelim kameraya. Hepiniz kameraları merak ediyorsunuz. Arka tarafta üç tane kamera var ve bu üç kameranın hepsi kırk sekiz megapiksel ve sekiz kat optik zoom yapabiliyorsunuz. Ve bir diğer güzel haber sekiz K video kaydı. Ve gelelim ön kameraya. Artık on iki megapikselden kurtulduk sevgili izleyenler. on sekiz megapiksellik Center Stage ön kamerayla beraber geliyor. Yine ön kamera video kaydı yaparken stabilizasyonu da var. Ve gelelim batarya kısmına. Tabii ki de Pro Max daha büyük bir bataryaya sahip. beş bin miliamperlik bir batarya var. Tabii, e, satılan piyasaya göre biraz pil kapasitesi farkı olacak. Çünkü Apple o boşlukları, yani sim kart girecek yuvayı, e, pille kapladığını söylüyor. Ayrıca şöyle bir özellik de eklendi. Kablosuz ters şarj özelliği de eklendi. Düz Pro modelindeki batarya kapasitesi ise üç bin yedi yüz miliamper seviyesinde. Yine bu da, e, sim moduna göre değişiyor. Kablosuz ters şarj bu modelde de mevcut olacak. Evet, iPhone on yedi Pro'yu ve Pro Max'i nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle de fiyatla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.